Bunlar farklı şeyler değil mi?
Ölen birinin kabrine okunmuş taş, kefenin içine de sakalı şerif sarılmış bir örtüden kesilmiş bir parça konulabilir mi?
Ya böyle teberrük edilmesi caiz olan şeyleri böyle yaparsak, her yere bunu sokarsak, herkes bunlara yönelir. O zaman iş çığırından çıkar. Kabre hazırlanmak ibadet de olacak. Ameli salih olacak. Sadakan bol olur. Sadaka cariye vakfı yaparsın. Ama tabii ki böyle bazı şeyler okunup kabre konmasında fayda vardır deniyor. İşte Kadir Suresi mesela dokuz defa okunup kabrin toprağı, kişinin öldüğü yerde eşilen toprağından bir avuç alıp bunun üzerine dokuz defa Kadir Suresi okunursa onu göğsüne koyun diyor. İnşallah sorgu sualinde kolaylık olur. E, telkin vermesi var mesela. Telkin var. Dışarıdan bir bilen biri kelime tevhid okur. İşte sual olacaktır falan filan. O ölü çünkü kabre konduğu zaman değil mi? Ruh ona iade ediliyor. İrtibatlandırılıyor ve duyuyor, işitiyor. Gidenlerin ayak seslerini işitiyor. İki tane melek geliyor ona. Kabir suali hak, kabirde nimet hak, azap hak. Her ne kadar bazı profesör inkar etse bile onlar oraya düştüğü zaman bakalım ne diyecekler. Kabirden kafayı çıkarıp imdat burada ceza varmış falan dikkat edin mi bağıracaklar acaba?
Ölüler duymaz diyorlar hocam.
Ya. Duymaz olur mu? Selam veriyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Nasıl duymaz?
Evet. Bedir'deki müşriklere, hatta sahabe sordu onlara.
Ya. Hepsine.
Dedi ya Resulallah bunlar ölü. Sizi nasıl duyacak? Efendimiz buyurdu.
Hazreti Ömer radıyallahu anh sordu tabi. Siz onlardan daha iyi işitmiyorsunuz buyurdu. Tabi. E, selam verdi onlar işte. Esselamu aleyküm dâreke müminun. İnna inşallah lahikun bikum. Nes'elullah lena ve lekumul afiye. Kabristana geldiği zaman böyle selam veriyor Efendimiz. Kime selam veriyor? Esselamu aleyküm. Selam sizin üzerinize olsun.
Kime diyor?
Dareka, dareka müminun. Ey müminler diyarının sakinleri. E, ölüye selam verir. Ölmüş adama selam verilir mi? Demek ki duyuyorlar. Hatta kendisine buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ben kabrimde bana gelip selam verenin selamını duyarım. Allah da ruhum bana iade eder ve selamını ona kendim bizzat iade ederim diyor. Sana selam okuduğun zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem duyuyor onu. Demek ki Cenab-ı Hak ölüye fırsat veriyor. Tanıyanlar geldiği zaman ziyarete o da ondan haberdar oluyor. İşte o yüzden işte kabir ziyaretinde önemli işler var. Oradaki yatan zat salih bir zat ise ve Allah'ın hatırlı bir kulu ise o gelenden haberdar oluyor. Ona onun için dua ediyor işte bak. Onun için hayır murad ediyor. Allah da onun hatırını içinde hatırını kırmaz. Gelenin duasını kabul eder. O yüzden işte kabir ziyareti yaparken Allahu Teala'dan istiyorsun ama ya Rabbi burada yatan zat hürmetine bana şunu ver bunu ver, Allah'tan istiyorsun. Bu tevessül işte. Bunu herkes yapmış. Bütün büyükler yapmış. İmam Şafii Hazretleri çok darlandığım zaman İmam-ı Azam'ın kabrine giderim. İki rekat namaz kılarım. Allah'a dua ederim. İşim olur diyor. İmamlar bunu yapıyordu. Bu cahil selefi telefiler. Ne konuşuyorlar? Yani onlar sıkıştığı zaman Amerika'ya gidiyorlar. İsrail'e gidiyorlar. Yahudi'den silah istiyorlar. Onlar sıkışınca onların velileri onlar. Müslümanlar adamların bir işi yok. Müslümanları düşman görüyorlar.
Allah veliyüllezine amenu. Allah müminlerin velisidir. Müminler de Allah'ın velisidir. Dostumuz Cenab-ı Rabbimizdir. Rabbimizin dostu olan da bizim dostumuzdur. Bitti. Mevla dostlarından bizi dünyada ahirette ayırmasın inşallah.
Ha. Hocam sorularımızın sonuna geldik. Bu hafta epey bir uzun sürdü programımız.
Evet.
İki haftalık bir ara vermiştik. Malumunuz e, sizin dünürünüz, cemaatimizin e, sevilen simalarından Ümit amcamız e, vefat etmişti.
Hmm, Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
Allah Teala kendisine rahmet etsin.
Allah rahmet eylesin.
Ondan dolayı iki haftada e, hocamız gelememişti. O yüzden biraz program bu hafta sorular epey bir yoğunlaştı, birikmişti. Bu haftaki programın sonuna geldik. İnşallah haftaya tekrardan görüşmek üzere. Sizleri selamların en güzeli Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.